Şimdi tırnak batması olanlar için kısa bir ders anlatacağım. Ortada görüyorsunuz bir ayak var. Bu ayakta parmaklar vakumlanmış sosis gibi ayakkabının içinde daracık yere sıkıştırılmış durumda. Küçük parmak yer bulamadığı için üçgen halinde gelmiş. Kenar kısmı düzleşmiş. Bu parmak ayakkabıya sığmadığı için böyle duruyor ayakkabının içinde. Şu daha da kötü. Böyle duruyor. Tırnak geriye doğru kaşık gibi şey yapmış. Aynı şekilde bu parmak da böyle duruyor ve şöyle iteleniyor. Şu baş parmağın kenarındaki çukurluğu görüyorsunuz. Bu çukurluk şu parmağın bastırmasına bağlı oluşan çukurluk. Ayakkabı buradan bastırıyor. Ayak buradan bastırıyor ve bu şekilde şu tırnak sanki bir bıçak gibi kenarda kalan etin içine giriyor her adım attığında oynadığı için. Artı uzun vadede şurada parmak ayakkabının içinde böyle duruyor. Böyle durduğu için hallux valgus gelişecek ama daha erken onun için. Bu ayak normalde giydiği ayakkabının en az iki ya da üç numara büyük ayakkabı alması lazım. Ayakkabıyı büyük olması da yetmiyor. Freni burayla yapması lazım. Yani siz ayakkabının ucunun sivri olmaması lazım. Ayak gibi olması lazım ve freni şurasıyla yaparak ayağınızı durdurmanız lazım. Yani bağcıklı olması lazım ve bağcığı bağlamanız lazım. Aksi takdirde şu çukurluk, şu parmak et tahtası gibi davranıyor. Şu bu tırnak bıçak gibi davranıyor. Arada sıkışan eti her adım attığında peyderpey kesiyor. Yani tırnak batmasının temel sebebi ayakkabıdır. Ayağınızı seviyorsanız ayakkabı giyin. Bu arkadaş gibi ayak kalıbı giymeyin. Vakumlanmış sosis gibi parmaklarınız dört köşe olmasın. Tırnaklarınız şekil değiştirmesin. Bir ömür boyu lazım bu ayak size. Acıyor mu?
Yok hocam.
Acımıyor. Acırsa haberim olsun. Bakın. Tırnak normalde bu kadar genişlikte. Yatağının da bu kadar genişlikte olması lazım. Şu kısım, aletle tuttuğum kadar kısım yatak küçülmüş. E, yatak küçülüyor ama tırnak boyun eğmediği için etin içine doğru dalmış durumda. Batan kısmı çekiyoruz. Bir boy tırnak büyüyene kadar hastamız rahat etsin diye. Ama bir boy tırnak büyüdükten sonra bakın burada gördüğünüz kadar bir fazlalık var. Neredeydi düşen parça? Şurada. Yatak en az dört milim küçülmüş. Yatağı tekrar büyütebilmek için ayakkabıyı genişletmesi lazım. Burada oluşan şu doku granülasyon dokusudur. Vücut orayı kestikçe orayı doldurmak isteyen dokunun kendisi tamir dokusu. Onu almazsam kanama durmaz. Çünkü damarlar cevap vermeyen, büzülmeye cevap vermeyen dokudur. Onu böyle zımpara gibi kazıyoruz. Bağ dokusu olmadığı için böyle bezle kazıdığımız zaman normal doku ortaya çıkar. Şu an altta normal dokuyu görüyoruz.
Oyduğumuz yere biraz antiseptik solüsyon koyarak mikrop kapmasını önlemeye çalışacağız. Kanama kendiliğinden durması için bekleyeceğiz. Onun için önce böyle saracağım. Ayağını havaya kaldıracağım. on dakika bekledikten sonra pansuman yapıp işi bitireceğim. Yani bir boy tırnak büyüyene kadar hastamız o yarası iyileşir. Aynı ayakkabıyı giymese de bir daha olmaz. Ben birleştiririm onları. Acıyor mu?
Evet.
Ben hiç acı duymuyorum.
Ay.
Ayakkabı alırken bu acıları hatırla. Girmediği için etin içine giriyor. Şimdi etin içine batan kısımları çekiyoruz. Tırnağın tamamını çekmemizin bir anlamı yok. Çünkü boş yere tırnak yatağını boş bırakıp acı duymasına engel olmak, başka acı duymamasını sağlamak için. Acı duydun mu şimdi buraları keserken?
Yok.
Bir şey duyuyor musun?
Duymuyorum.
Sesli söyle.
Duymuyorum.
Duymuyorsun. Şöyle. Şunlar vücudun tırnağın her gün kestiği yeri doldurmak için çabaladığı granülasyon dokusu dediğimiz dolgu dokusu. Onları kazıyoruz. Yoksa buranın kanaması durmaz. Bu tarafta da aynı şeyi yapıyoruz. Sanki zımpara yapar gibi bezle kökünü kazıyoruz. Hala şurada var. Uzun süreli tırnağın orayı kesmesinden kaynaklanan oluşan bir doku. Evet. Şimdi bir boy tırnak gelene kadar buranın yarası iyileşecek. Bir boy tırnak büyüyene kadar. Bu bölüm şimdi kanaması dursun diye hafif bir tampon yapıyorum. Burası istirahate. Şimdi bu tırnağa geçiyoruz. Altını görün diye şunları kazıyorum. Bakın şu gördüğümüz etler, bu gördüğümüz etler tırnağın kestiği yeri sıva gibi doldurmaya çalışan etten. Batan kısmı gene çekiyorum. Tırnağın tamamını çekmek bunun tekrar etmesine mani olan bir durum değildir. Çünkü tırnak buradan bu tarafa doğru büyüyor. Yana doğru büyümez. Bazen geliyorlar işte yarım çekildiği için tekrar etti gibi bir fikre kapılıyorlar. Benim tırnağımın tamamını çek gibi söylemler oluyor. Onların hiçbirine gerek yok. Şu gördüğümüz dokuyu kazımam lazım. Şu dokuyu. Gaz ver buraya.
Evet, bu taraf neredeyse kıvama geliyor. Hala granülasyon dokusu uzun süreli tahrişe bağlı var. Eğer sen ayakkabını büyütmezsen biz senin parmağını küçültmeyi de biliriz. Bu tırnağın yarım çıkmasını da sağlarız ama asla istemeyiz öyle bir şey. Tamam. Tırnak durmasını bekliyoruz. Sonra antiseptik solüsyon olarak Rifosin antibiyotikli bir solüsyon kullandık. Biraz daha bekleyelim, burası sonradan kanayabilir diye. Tamponumuzu bu dursun. Şuna bakalım kanaması durmuş mu? Kazınacak yer var mı diye. Şurada hala kazınacak bir yer var. Şu dolgu dokularını almak zorundayız. Hem enfeksiyon kaynağı olur, hem kanama sebebi olur. Ver Rifosini bana. Buradan mikrop kapmasın diye, kanama durabilsin diye gene tampon yapacağız. Kanama durduktan sonra pansumanı yapıp bugün ayağı havada yatmak şartıyla göndereceğiz. Yarın normal işine gücüne devam edebilir. Ama ayak ne kadar havada kalırsa o kadar çabuk iyileşir. Onu da unutma. Acıyor mu?
Yok hocam.
Şurada biriken granülasyon dokusunu zımpara yapar gibi uzaklaştırıyoruz. Ayakkabının tırnağının zedelediği, zedelediği yerleri vücut doldurmaya çalışıyor. Evet. Rifosin. Dök oraya. Öbür tarafı da. Tamamdır.
Şimdi beş dakika bekliyoruz. Kanama durduktan sonra pansumanını yapıyoruz. Kapatabiliriz. Çektiğimiz bir hasta tırnak batmasıyla geldi bize.
Biraz hissediyorum.
Bakın şuradaki baş parmağın iç kısmı, şuradaki çukuru görüyorsunuz. Bu çukur yandaki parmağın çukuru, şu parmağın çukuru. Ayakkabının içinde ayakkabı buradan iteliyor. Parmaklar buradan iteliyor. Sıkışmış sosis gibi bu şekilde hareket ettikçe tırnağın kenarı şu eti kesiyor ve içine giriyor. Tırnağın kenarı eti kesiyor ve içine giriyor. Ayakkabının ucu eğer böyle yuvarlaksa sıkıştırır. Bu sıkışma sonucunda bu tırnak batması olur. İkinci bir sebebi yok bunun. Tırnak çekimiyle ya tırnak kesimiyle alakası yok. Şimdi tırnağının kenar kısımlarını çekeceğim. Tamamını çekmemle de alakası yok. Tırnağının kenar kısımlarını çektiğim zaman bir boy tırnak büyüyene kadar burası iyileşme fırsatı bulacak. Ama aynı ayakkabılarını giyerse sonuç değişmeyecek. Şimdi tırnak çekimine geçiyorum. Lokal anestezisini yaptım ben. Acı duymayacak. Soruyorum, acıyor mu?
Biraz acıyor.
Burası.
Orada yok ama sağ taraf.
Tamam. Öbür tarafa biraz daha bekleyeceğiz anlaşılan.
Ha, orada solda var abi.
Peki. Tamam. Burada var mı?
Var var var.
Var. Lokal alayım oraya. Tam olmamış demek ki. Uyuşturuyorum tekrar. Bunda bu tarafa acıyor demişti.
Aynen sol acıyor.
Acıyor mu hala?
Şu an hiçbir şey hissetmiyorum.
Tamam. Burası acıyor mu?
Hayır.
Tamam. Uyuşmasını bekleyelim biraz. Burası da uyuştu iyice. Şu tırnağın kenar kısmını, gömülen kısmını kesiyorum. Şurada oluşan doku, şurası, vücudun doldurmak istediği sıva gibi düşünün, ders dokusu gibi düşünün. Granülasyon dokusu deriz. Onu kazımam gerekiyor, yoksa kanaması uzun sürer. Evet. İki tarafı çekmiş olduk. Kanaması dursun diye tampon yapıyoruz. Tampon için de böyle bir pratik yöntem.
Kullanıyoruz. Geliştirdik diyemeyiz tabii ki. O kadar da değil. Peki burası acıyor mu? Acıyor mu?
Yani acımıyor.
Acıyıp acımadığını bilmiyorsun. Burası?
Acımıyor.
Bilmiyorsun.
Bir yere kadar çekti.
Evet. Bakın şu, şu kadar tırnak, şu kadar tırnak içeriden kesmeye çalışıyor. Çünkü o da battığının farkında. Şu kadar tırnak gömülmüş. O gömülen kısmı çekiyoruz. Tırnak gömülmüyor aslında. Tırnak yatağı küçülüyor. Tırnak yatağını küçülttüğü için de tırnak gömülmüş gibi gözüküyor. Küçülten ne? Pakete konmuş sosis gibi parmaklar ayakkabının içinde sıkıştığı için yatak küçülüyor. Pronasyon dokusunu gene buradan kazıyoruz. Bu tarafı da temizliyoruz. Hala var. Ne kadar uzun zamandır varsa
Altı aydır falan.
altı aydır. altı aydır ayağını tamir etmeye çalışıyor. Sen şey yapıyorsun, şu doku tamir dokusu. Ayağını koy yere. Buraya da kanama dursun diye bu sistemi uygulayıp bekliyoruz. Ben birleştiririm onları. Acıyor mu?
Evet.
Ben hiç acı duymuyorum.
Ay. Oh.
Ayakkabı alırken bu acıları hatırla. Şimdi görüyorsunuz parmaklar sıkışmaktan şu üçgen olmuş. Bunun çukuru buna, bunun çukuru buna. Bu da böyle duruyor ayakkabının içinde. Böyle durduğu için bakın yamulma var. Ve buradan bastıran ayakkabı eti sıkıştırıyor. Sıkıştığı için de et tırnağın içine doğru düz dur.
kırk iki numara ayakkabısı var. Ucu sivri. Hala kırk buçuk giydiğini iddia ediyor.
Hayır, öyle bir şey demedim. Ayağım kırk buçuk, kırk iki numara giyiyorum dedim.
Öyle dedin. Ayağın niye kırk buçuk olsun? Ayağın kırk iki bile değil. Ayağın kırk dört. Ama sen kırk ikiye sığdırdığın için ayağını.
kırk dört mü? Bu, bu ayak nasıl kırk dört olabilir Allah aşkına?
Evet. Bak neden? Gel göstereyim sana. Şöyle yaslandığı için parmağın böyle duruyor ayakkabının içinde.
Ondan sonra sığdırdığı için küçük sığ, sığdığı için.
He? Yani paketin içinde büyütülen karpuzlar var. Japonlar biliyorsun dört köşe karpuz üretiyor. Pahalı olduğu için arabayla nakliye ucuza olsun diye kolye koyuyorlar.
Evet.
Karpuzu dört köşe yapıyorlar. Şeyler, elmaları kalp kutusunun içine koyuyorlar. Tamam.
Hı hı.
Kalp gibi yetiştiriyorlar ya da bir şekil veriyorlar. Aynı elmayı daha pahalıya satıyorlar. Sen de ayağına şekil vermişsin.
Vişne suyu falan var mı acaba ya da su?
<laughs> Heyecan yaptı. Yat oraya. Tansiyon düşecek. Şu tırnak küçülmediği için etin içine giriyor. Şimdi etin içine batan kısımları çekiyoruz. Tırnağın tamamını çekmemizin bir anlamı yok. Çünkü boş yere tırnak yatağını boş bırakıp acı duymasına engel olmak, başka acı duymamasını sağlamak için. Acı duydun mu şimdi buraları keserken?
Yok.
Bir şey duyuyor musun?
Duymuyorum.
Sesli söyle.
Duymuyorum.
Duymuyorsun. Şöyle. Şunlar vücudun tırnağın her gün kestiği yeri doldurmak için çabaladığı granülasyon dokusu dediğimiz dolgu dokusu. Onları kazıyoruz. Yoksa buranın kanaması durmaz. Bu tarafta da aynı şeyi yapıyoruz. Sanki zımpara yapar gibi bezle kökünü kazıyoruz. Hala şurada var. Uzun süreli tırnağın orayı kesmesinden kaynaklanan oluşan bir doku. Evet. Şimdi bir boy tırnak gelene kadar buranın yarası iyileşecek. Bir boy tırnak büyüyene kadar. Bu bölüm şimdi kanaması dursun diye hafif bir tampon yapıyorum. Burası istirahate. Şimdi bu tırnağa geçiyoruz. Altını görün diye şunları kazıyorum. Bakın şu gördüğümüz etler, bu gördüğümüz etler tırnağın kestiği yeri sıva gibi doldurmaya çalışan etten. Batan kısmı gene çekiyorum. Tırnağın tamamını çekmek bunun tekrar etmesine mani olan bir durum değildir. Çünkü tırnak buradan bu tarafa doğru büyüyor. Yana doğru büyümez. Bazen geliyorlar işte yarım çekildiği için tekrar etti gibi bir fikre kapılıyorlar. Benim tırnağımın tamamını çek gibi söylemler oluyor. Onların hiçbirine gerek yok. Şu gördüğümüz dokuyu kazımam lazım. Şu dokuyu. Gaz ver buraya.
Evet, bu taraf neredeyse kıvama geliyor. Hala granülasyon dokusu uzun süreli tahrişe bağlı var. Eğer sen ayakkabını büyütmezsen biz senin parmağını küçültmeyi de biliriz. Bu tırnağın yarım çıkmasını da sağlarız ama asla istemeyiz öyle bir şey. Tamam. Tırnak durmasını bekliyoruz. Sonra antiseptik solüsyon olarak Rifosin antibiyotikli bir solüsyon kullandık. Biraz daha bekleyelim, burası sonradan kanayabilir diye. Tamponumuzu bu dursun. Şuna bakalım kanaması durmuş mu? Kazınacak yer var mı diye. Şurada hala kazınacak bir yer var. Şu dolgu dokularını almak zorundayız. Hem enfeksiyon kaynağı olur, hem kanama sebebi olur. Ver Rifosini bana. Buradan mikrop kapmasın diye, kanama durabilsin diye gene tampon yapacağız. Kanama durduktan sonra pansumanı yapıp bugün ayağı havada yatmak şartıyla göndereceğiz. Yarın normal işine gücüne devam edebilir. Ama ayak ne kadar havada kalırsa o kadar çabuk iyileşir. Onu da unutma.